Motorsport nokta com Türkiye'den bir kez daha merhabalar. iki bin yirmi iki Formula bir sezonu öncesinde planlanan altı günlük testler bugün itibariyle Bahreyn'de tamamlandı. Yeni kurallara göre hazırlanan araçlarla Barselona ve Bahreyn'deki altı günlük testlerin ardından takımlar artık gelecek hafta sonu gerçekleştirilecek olan sezonun ilk yarışı Bahreyn G P'yi tıpkı bizler gibi bekleyecekler. Bahreyn'deki testlerin üçüncü ve son gününde en hızlı isim Red Bull pilotu Max Verstappen oldu. Öğleden sonra R B on sekizi devralan Verstappen, C beş lastiklerle bir otuz bir yedi yüz yirmi elde ederek hem günün hem de haftanın en hızlı zamanının sahibi oldu. Mercedes'in radikal sidepod ve taban güncellemesini tanıtmasının ardından Red Bull'un da benzer şekilde güncellemelerini bugün aracına eklemesi bekleniyordu. Takım şu ana kadar sahip olduğu tasarım felsefesinin devamı niteliğindeki yeni sidepod'unu bugün piste çıkardı. Bahreyn testlerinin son gününde takımların daha fazla performans çalışması yapacağı düşünülüyordu ve bundan ötürü özellikle son dört saat nispeten daha keyifli geçti. Öğleden sonraki bölümde iki ayrı kırmızı bayrak seansı yaşandı. Bunlardan ilki Mick Schumacher'in son virajda spin atması ve bir süreliğine pist üstünde durması nedeniyle çıktı. Saniyeler sonra seans tekrar başladı. İkinci kırmızı bayrak ise Alfa Romeo pilotu Valtteri Bottas'ın bir anda yavaşlayıp aracını kenara çekmesi nedeniyle çıktı. Zaman tablosuna bakıldığında Sergio Perez sabah bölümünde attığı bir otuz üç yüz beş ile bir süre zirvede kaldı. Bu derece daha sonra bir otuz üçün altına inen ilk isim olan Max Verstappen tarafından geçildi. Hollandalı pilot C üç lastiklerle bir otuz iki altı yüz kırk beş elde ederek zirveye yükseldi. Daha sonra Ferrari'de öğleden sonra piste çıkan Charles Leclerc bir otuz iki dört yüz on beş ile liderliğe yükseldi. Bu derece seansın son yirmi beş dakikasına kadar zirvedeydi. Fakat son anlarda Verstappen C beş lastikle bir otuz bir dokuz yüz yetmiş üç yaptı ve testlerin en iyi zamanını imza atmış oldu. Verstappen bitime yaklaşık sekiz dakika kala yeni set C beş lastiğe geçti ve en iyi dereceyi bir otuz bir yedi yüz yirmiye çekti. Kalan bölümde Verstappen'in en hızlı turunu geçebilen bir isim çıkmadı ve Hollandalı pilot Bahreyn testlerinin en hızlı zamanıyla günü zirvede tamamladı. Verstappen geçen yıl Bahreyn'de bir yirmi sekiz dokuz yüz doksan yedi ile pole pozisyonunu kazanmıştı. Bu Verstappen'in en hızlı turunun geçen seneki pole derecesinden iki nokta yedi saniye daha yavaş kaldığı manasına geliyor. Ancak ilk sıralama turlarında zamanların biraz daha iyileşeceğini söyleyebiliriz. Leclerc son bölümde en hızlı tur denemesini yapmamayı tercih etti ve bir otuz iki dört yüz on beşlik turuyla Hollandalı pilotun sıfır nokta altı yüz doksan beş saniye gerisinde ikinci oldu. Ferrari pilotu Verstappen'in aksine en hızlı turunu C dört lastikle attı. Gün boyunca uzun sürüşlere odaklanan ve C üç lastiğe ağırlık veren Alpine pilotu Fernando Alonso testin son anlarında C dört lastikle pistteydi. İspanyol pilot bir otuz iki altı yüz doksan sekiz elde etti ve günü sıfır nokta altı saniye geride üçüncü sırada tamamladı. Alonso attığı yüz yirmi iki turla günün en çok tur atan pilotlarından birisiydi. Öğleden sonra piste çıkan ve Mercedes'te sıralama temposuna odaklanan George Russell toplam yetmiş tur tamamladı.
Russell bir otuz iki yedi yüz elli dokuzluk turuyla bir otuz üçün altına inebilen beş isimden birisiydi. Fakat C beş lastikle attığı tur lider Verstappen'den bir saniye daha yavaş kaldı. İlk beşi Alfa Romeo'dan Valtteri Bottas tamamladı. Fin pilot öğleden sonra piste çıktı ve seans erken kapanmasına rağmen altmış sekiz tur atmayı başardı. Bir yarış simülasyonu da yapan Bottas bir otuz iki dokuz yüz seksen beş ile beşinci oldu. Fin pilot bu turu C üç lastikle attı. Alfa Tauri'de öğleden sonra piste çıkan Yuki Tsunoda ağırlıklı olarak tek tur temposuna odaklandı ve temiz bir turu bir araya getirmekte zorlandı. Sonuç olarak günü bir nokta iki saniye geride altıncı bitirdi. Sabah bölümünde piste çıkan Sergio Perez günü yedinci bitirirken Haas pilotu Mick Schumacher bir nokta dört saniye geride sekizinci oldu. Mick de en hızlı turunu C üç lastikle attı. Mick, Haas'a verilen ek süreden ötürü yirmi bir sıfır sıfıra kadar pistte kalacak ve teste devam edecek. Daniel Ricciardo'nun rahatsızlığı nedeniyle McLaren'la tüm testleri Lando Norris yaptı. İngiliz pilot fren sorunlarıyla boğuşmalarına rağmen günü doksan turla tamamladı ve Norris'in en hızlı turu bir otuz üç yüz doksan bir oldu. Sebastian Vettel, Aston Martin ile gün içerisinde yarış simülasyonu yapan isimlerden birisiydi ve bir otuz üç sekiz yüz yirmi birlik turuyla onuncu oldu. Sabah bölümünde piste çıkan Guan Yu Zhou, <laughs> evet affedersiniz, çaylağın soyadı Zhou olarak telaffuz ediliyormuş. Bizi uyardığınız için teşekkürler diyelim ve testlere geri dönelim. on birinci olurken Pierre Gasly on ikinci ve Carlos Sainz on üçüncü sırada yer aldılar. Bu üç isim en hızlı turlarını sabah bölümünde attılar. Williams'ta Alex Albon öğleden sonra sadece birkaç saatliğine piste çıktı ve ardından koltuğunu dün tüm gün sadece on iki tur atan Nicolas Latifi'ye bıraktı. Albon testi bir otuz beş yüz yetmiş bir ile on dördüncü sırada bitirirken yüz yirmi dört turla günün en çok tur atan ismi olan Nicolas Latifi on beşinci sırada kendisine yer buldu. Listeyi Lance Stroll, bu arada Mercedes'in Ferrari ve Red Bull'un gerisinde olduğunu söyleyen Lewis Hamilton ve Kevin Magnussen tamamladılar. Evet, Motorsport nokta com Türkiye olarak lansman döneminde ve testlerde yaşanan tüm gelişmeleri hem internet sitemizden hem sosyal medya hesaplarımızdan hem de YouTube üzerinden sizlere aktarmaya çalıştık. Bundan sonra iki bin yirmi iki Formula bir sezonuna dair tüm gelişmeleri, röportajları, analizleri sizlere en kısa sürede aktarmaya devam edeceğiz. Formula bir ve motor sporları dünyasına dair tüm gelişmeleri Türkçe olarak takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.